Herkese yepyeni bir Mobile Legends'tan selamlar canlarım. Hemen rakibimizi tanıyalım. Lesley, Valir, Balmond, Hanzo, Puhoveus. Biz ise Saber, Odette, Franco, Mia ve Sun. Arkadaşlar bugün Saber oynadık. Bakalım Saber girdik. İnşallah güzel bir maç çıkar. Sizlere keyifli seyirler, bizlere bol leş nasip.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bu arada kanalımıza abone olabilir. Siz zahmet hediye olarak ise bir beğeni bırakabilirsiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kucak dolu saygılar.
Hepsini ez ve geç.
Bu arada Odette bir pik atmadı.
Minyonlar doldu.
Pik atmadığı için bizi biraz Sunda A F K mı? Nerede arkadaş ya? Önce direkt mavi almak istiyorum.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Hanzo. Şöyle duralım da. Rakipte Hanzo var. O bizim büyük ihtimal raid'i almıştır.
Bir savaşçı asla unutmaz.
İnşallah almamıştır. Öyle bir hata yapmamıştır. Almamış. Sağ olsun. Teşekkür ederim.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Şöyle ben otun içine çekeyim onu da. Görmesin bari. Rakipte Hanzo var. Bizi yoracağını düşünüyorum.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Sen de dur. Senle de şimdi çatışmayacağım.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler.
Şu Akdeniz'i bir alalım.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç. Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek.
İlk kan.
Kaplumbağa girdi. Hiç uğraşmayalım orada.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Hanzo nerede ya? Hanzo.
Saldır!
Şu Valir alır mıyız? Alırız alırız.
Kendini kolla. Biri daha öldü.
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel. Bende kalması daha da güzel oldu.
Geri çekil.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Takım arkadaşın Katledildi.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Almazsan alırlar.
On yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Hanzo bana oynar şimdi. Benim direkt bir <clears throat> base atmam lazım. Geç kaldın kanka. Bana geleceğini de biliyordum. Sun yakaladım onu orada.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi.
Hayır be. Kalsın bende. Ya onu benim almam lazım ya.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı gözün içindeki gölge gibi.
Kanka benim kasmam lazım ya. Niye böyle yapıyorsun ya? Neyse şu Valir alırız bize midde.
Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek.
Şurayı bir tık düşürsek de olur aslında ama.
Saldır!
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Geri çekil.
Kesemeyiz kanka.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Onu kesemeyiz orada ya kule altında. Sırf sana destek olsun diye girdim inan ki.
Gerçek savaşçılar düşünmez.
Ultim var sanıyor.
Doğrudan harekete geçerler.
Ultimin olmadığını bilse ben oynardım.
Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek.
Hanzo'yu düşürürsem süper olacak abi. Önemli olan Hanzo benim için şu an.
Biri daha öldü.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Ulan gel şuraya.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Red'i almadan fight'a girdiriyorsunuz beni ya.
Düşman katledildi.
Balmont gitti. Mide bir...
Kendini kolla.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Gerçek savaşçılar düşünmez.
Toplan!
Doğrudan harekete geçerler.
Bekleyin beni.
Düşman kayıp. Beni bekle.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Saldır!
Şuradan kesebilir miyiz önünü?
Saldır!
Biri daha öldü.
Al artık onu. Ya gel artık arkadaşım ya. Ben orada kule altı giriyorum, gelmiyorsun ya. Selam söyle artık.
Düşman katledildi. Toplan.
Ya fight'tan düşüreceksiniz beni ya.
Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı.
Gerçek savaşçılar düşünmez.
Kuleniz saldırı altında.
Doğrudan harekete geçerler.
Neyse yapacak bir şey yok. Biraz daha dikkatli oynayacağız artık.
Bekle. Takımın bir kule yıktı.
On yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim. Bana biri daha öldü.
Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katlettin.
Tüm gücümü gösterememiştim bile.
Takımın bir kule yıktı.
Çok geç kaldınız çok. Al lan onu da.
Seri katil buraya kadar.
Harikasın be işte ya.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse biraz daha. Tamam Mia devam etsin orada. Şu kuleyi verelim biz. Yapacak bir şey yok. Hep almakla olmuyor. Arada, arada vermek de lazım.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Kanka o zaten gidecek ya.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Önemli olan şunu vermeyelim artık.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Kuleniz saldırı altında.
Biri daha öldü.
Buraya kadar katledildi.
Neden lese girmiyorsun da? Odette güzel yerde ulti açtı aslında ama. Bizimkisi lese girmedi abi. Harikasın lan Odette.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi adam yapacağını yaptı ya. <laughs> Mia Gil de suç yani. İki kule açmışsın, dön artık geriye.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Harika oyun.
Toplan!
Geçmişte biri daha öldü.
Düşman katledildi.
Lütfen git ona. Lütfen git ona. Git.
Katledildin.
Git.
Daha tüm gücümü gösterememiştim bile.
Ya Hanzo'ya baksana kaçtığına ya. Abi kasamadık mecburen önce. Bir Ayaz çıkalım. Ya çok sıkıntılı oldu işte bu ya.
On yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Çok geç kaldım. Çok çok geç kaldım.
Geri çekil. Toplan!
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Saldır!
Biri daha öldü.
Seri katil!
Kanka işte bu yüzden dolayı kasamadım ben, biliyor musun? Hiç bende kalmıyor şey.
Saldır!
Kendini kolla.
Bir düşmanı katlettin.
Ama benim bu aradan çıkmam lazım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Çok güzelsin.
Toplan!
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Şuradan yer alalım girelim. Buradan yer yer hiç hiç bozma.
Saldır! Kuleniz saldırı altında.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Hiç bozma.
Kuleniz yıkıldı.
Biri daha öldü.
Bir düşmanı katlettin.
İşte bende kalması lazım. Bende kalmadı mı olmaz zaten.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Takımın lordu geri çekildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bir sana vursun bir bana vursun. Niye de var?
Anılarımı istediğin kadar çarp.
Kesin.
İradem güçlü kalmaya devam edecek.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Aa, bu pislik nereden geldi ya?
Saldır!
Sun'a bak lan.
Düşman üçte üç attı. Takımın bir kule yıktı.
Sun aç o kuleyi.
Buraya kadar.
Şu les gitseydi yine.
Toplan!
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Saldır!
Gerek yok ya, saldırı durmayın.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler.
Toplan!
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Düşman seri katile bağladı. Bir düşmanı katlettin.
Bir savaşçı asla unutmaz.
O attı base'ini.
Bir adam, bir kılıç,
Ultim yok kanka ya.
Takımın bir kule, kule yıktı.
aynı ağır. Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Buraya kadar.
Helal san, sun, san, san, sun. Biliyorum arkadaşlar, çok çok iyi oynayamadım.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Ben de durumun farkındayım.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. İkide iki. Düşman katledildi.
Balmont'u eriteceğinden adım gibi eminim.
Üçte üç. Harika oyun.
Harika oyun.
Rakip katledildi.
Bıçaklarımızı açalım. Ve win'imizi alalım.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge.
Evet arkadaşlar, her ne kadar çok beceri ve başarı da gerçekleştiremesek de sonuçta win'imizi aldık. Çok kötü de oynamadık. Tamam, iyi değildik ama kötü de oynamadık. Her şeyi yavaş yavaş düzene sokacağız. Sizlere daha iyi videolar çıkaracağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir. Hediye olarak bir beğeni bırakabilirsiniz. Kucak dolusu saygılar.